Günaydın arkadaşlar. Bizde saat şu an 11 ya da 12 bilmiyorum. Dışarı çıktık. Tuğçe, ben, Talha. Annemin yarın doğum günü. Annem bilmiyor onun için çıktığımızı. Koronadan dolayı her şey kapalı olduğu için biz Rossmann'a falan gideceğiz. Yani ne alacaklarımızı bakacağız. Ondan sonra size ne aldıklarımızı göstereceğiz. Çarşının halini gösteririz. Ve anneme bir sürpriz yapmak istiyoruz. Görüşürüz. Evet, şu an Tuğçe, ben, Talha çıktık. Otobüs durağına gidiyoruz. <laughs> Evet, bakalım işte neler bulacağız, neler alacağız. İşte annemin yarın doğum günü olduğu için sürpriz yapıyoruz. Değil mi Talha?
Evet.
Bakın Talha nasıl gözüküyorsun? Vay, styler. Tuğçe. <laughs> İşte. Peki saat kaç? Otobüs 27'de gel. 23, tamam. 3-4 dakika sonra otobüs de gelecek. Sonra size çarşının hallerini gösteririz. Tuğçe ile anneme bir tane pasta yapmayı düşünüyoruz. Güzel. Onu da çekebilirsek çekeriz. Annemin haberi yok video yaptığımızdan. Annem gibi güzel de yapamayız belki. Evet. Çarşının içinde çekmeye devam ederim. Arkadaşlar biz şu an çarşıya geldik. İşte gördüğünüz gibi çarşı bomboş, her yer kapalı. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz Rossmann'a gireceğiz. Sadece orası açık değil mi Talha?
Evet.
Bakacağız neler alacağız anneme, değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bize bakalım ne var ne yok. Ondan sonra ne aldığımızı göstereceğiz değil mi Talha?
Evet.
Ya. Sen bir şey alacak mısın?
Ja.
Nein?
İstemiyorum arkadaşlar. Biz şimdi biraz şampuan gibi şeyler aldık. Daha ne alacağımız bakıyoruz değil mi Talha?
Evet.
Birazdan size çarşının dışarını göstereceğim. Şurası Rossmann. Daha ne alalım bilmiyoruz. Bakıyoruz. Size ben makyaj yerini göstereyim. Evet bakalım. Evet. Gel şu makyaj yerine bakalım. Ben şey alacaktım. Kaş şeyi. Bakalım burada kalmış mı? Evet, burası rumeller falan var. Biz Tuğçe'yle bunu şu an kullanıyoruz. Bu da iyi. Also güzel yapıyor. Ama daha çok iyi, evet, daha da çok rumeller var. İyi olanlar da vardır. Rujlar, ojeler falan. Şu tarafta ojeler. Alalım. Kim var orada? Hah, burada yoksa çekmem yasak. Burada da ben varım. <laughs> Heh. Ben bu kaş şeylerinden kullanıyorum. Ama benim numaramı bakmam lazım. Numarası nerede? Numarasını bulamıyorum. Bu Catrice yazıyor. Bu aslında burası olması lazım. Ben biraz o numaramı bakayım. Bu rumeller de çok güzel. Bunlar da çok iyi. Tuğçe de orada bir şeyler bakıyor. Evet, burada da küçük krem gibi şeyler, deodorantlar falan var.
İçeride görüşürüz.
Evet. Biz ne alacağımızı size göstereceğiz. Ve dışarıda nasıl, yani böyle koronadan dolayı fazla şeyler olmadığı için de göstereceğiz değil mi? Talha, Tuğçe.
Aynen.
Hadi dışarıda göstereceğim her yeri.
2 numarası
Sizi ben mi götüreyim, arkadaşlar mı götürsün?
Arkadaşlar.
İyi tamam.
<laughs> Şimdi o yukarıdan gidersek şeyi inmemiz gerekiyor.
Beni yakaladılar. Pauzede. Molamda yakaladılar. Ben şimdi 2 numaraya geçeceğim.
Evet yakaladık babam. Babam gizli gizli kaçıyordu maskesini.
Evet.
Şey bir de şarkı dinliyordu. Duymuyor bizi arkadan diyoruz baba baba.
Evet, müzik de dinliyorum. Ne yapayım kızım ya? Zaman geçiyor işte.
Ne diyorsun baba aldıklarımıza?
Vallahi ne diyeyim hayat. Yoruldum hayat. Ben yoruldum.
İşte arkadaşlar bu da otobüs yeri.
Ta akşam saat 8'e kadar kim sürecek Sude?
Stop. Ben süreyim mi?
Sen sür vallahi, ben eve gideyim. Ben uyuyayım azıcık. Uykum geldi. Karnım acıktı.
<laughs> Babam da bir.
<laughs> Burada bile burada bile karnım acıktı.
Babam demin moladan geliyor burada. Annemi aradı. Anne karnım acıktı. Baba <laughs> Selma karnım acıktı.
Annem mantı
Annem mantı mı yapmış? Ay nerede?
Tamam evet bir sonra size aldıklarımızı gösteririz arkadaşlar.
Yok.
Şimdi burada.
Vlogumuzu şimdilik kapatalım. Sonra görüşmek üzere.
Evet birazdan ne aldıklarımızı göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Elimizi falan yıkadık. Bak gözlüğümü çıkartmadım daha. Size şimdi aldıklarımızı göstereceğiz. Sonra da pasta falan yapacağız herhalde.
Evet.
Şimdi yapak değil mi? Olmadı. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Elimizi falan yıkadık. Gözlüğü çıkartmadım. Belki birazdan gene hemen Aldi'ye falan gideriz. Bir şey eksik herhalde. Evet, şimdi size aldıklarımızı göstereyim.
Pasta yapacağız ya o yüzden. Eğer çekebilirsek pastayı da size göstereceğiz ama çekemezsek evet yarın görürsünüz.
O zaman şimdi biz aldıklarımızı göstereyim.
Aynen.
Evet. Sude gel bakalım buraya. Annem aslında hiç istemiyor da biz aldık yine de.
6 adet balon. Evet. Burada Happy Birthday yazıyor. Böyle süslemek için. Annem istemiyor ama biz aldık yine de. Bunlar annemin yaş balonları.
Yaş balonları. Al Sudeciğim. Şunları koyayım ben. Teker teker göster.
Evet, burada maskemiz var. Bir tane yüz maskesi, Tuch maskesi. Burada Tuğçe şampuan aldı. Eğer ki Tuğçe kullanıyor bunu.
Ben onları çok seviyorum arkadaşlar. Çok iyi saç şeyi. Sizde de vardı zaten Gliss Kur'lar. Mutlaka deneyin.
Bu da yüz temizleme suyu. Yüz için temizleme akşamları uyumadan, sabahları.
Bu da çok güzel.
Burada da bir tane şampuan var. Bu da çok güzel. Bunu da kullanıyoruz biz Tuğçe'yle çok.
Gördük modellerde de kullanıyorlarmış.
Bunlar çok iyi. Aynen.
Bunlar cake pop yapacağım belki. Güzel cake popların yani üzerine takacağız değil mi?
Evet, içine böyle takılıyor.
Also ich kann es so.
Alles gut. Burada yavaş bir teker teker.
Burada da şampuanlarımız var.
Burada göz altı maskesi. Bunlardan da kullanıyoruz. Bunlar çok iyi. Çok kullanıyoruz. Bunlar da çok iyi.
Bir de şu iki tane maske.
Yüz maskesi.
Bunu sonra ben bir yüzümde deneyeceğim arkadaşlar. Size göstereceğim.
Evet. Şu dur gösterdiklerimizi şu kenara bir koyalım.
Bu da aynısından pembesi olan.
Bu da pembesi. Bunu da ben aldım.
Yedek olarak geri almıştık.
Evet.
Yine bu da deminki gösterdiğim şampuanın Spülung'u.
Aynısı. Aynen.
Ama Spülung'u bunu sonra hani saçların uçları için kullanılıyor bu.
Aa evet, Spülung almışsın. Bu kaş için.
Bu kaş için, bu benim rengimde.
Sude'nin renginde.
İsterseniz bir gün bunların size tanıtımını yaparız.
Peki durun bir. Bak arkadaşlar, burada fırçası var.
Evet, göster bir. Bu Tuğçe'nin rengi.
Burada da siyah boyalı kalem. Şey zaten Türkiye'de de vardır, biliyorsunuzdur.
Bu şeyin markası Ear Brown Pen.
Bu da kaş boyamak için.
Evet, bir göstereyim.
Bürste.
<laughs>
Bir de iki tane oje aldık arkadaşlar. Siyah ve beyaz.
Siyah beyaz Beşiktaş.
Ve arkadaşlar evet parfüm.
Dur da bitmedik. Burada parfümümüz var.
Anneme aldı bunu, çok güzel.
Tuğçe bunu anneme aldı. Dedi ki evet.
Böyle kırmızı top gibi içi.
Bir de bir tane daha parfüm var.
O da kendisine aldı kız su biraz.
Evet. Alavin'in.
Evet arkadaşlar ve annem bunu görmesin bu da kasım boy.
Dur bir. Bu şampuanları.
<laughs> Annem görmesin, bir şey almadık.
Böyle şampuanlar aldık. Evet arkadaşlar, bizim aldıklarımız bu kadardı.
Evet bunu hemen yok etmem lazım, annem görmesin.
Çöpe atacak orada.
Annem görmesin. Bir şey almadık kendi biz. Bak poşet bomboş anneciğim, görüyorsun. Şimdiden doğum gününü kutluyorum anneciğim senin. Yani zaten yarın herhalde veya görecek annem.
Evet, yarın.
Bak anne sürpriz. Sen istemedin ama biz yine de aldık. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizim annemizsin. Seni seviyorum.
Evet. İki doğdu.
Evet arkadaşlar, biz şu an masamızı hazırladık. Doğum gününde sonuna geldik.
Annemi odaya sokmadık bir saattir.
Evet, şimdi annem de gelir. Sonra burada sonlandırırız. Pastanın son hali böyle oldu. Gördüğünüz gibi.
Ne geldi? <laughs> Ay, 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 ay.
Yani nasıl buldun masamızı?
Nasıl anne? İstemedin ama yaptık yine de.
Kızım şuna ne gerek var? Çocuğum ben yavrum. Allah'ım ya. <laughs> Ercan bunlar ne yaptı? Hep sen başı da Tuğçe.
Benim.
<laughs>
İyi ki doğdun Selma.
Selma! İyi ki
İyi ki
Çocuklar yapmayın, yapmayın.
doğdun
doğdun Selma.
Yapma. Ercan yapma çocuğum.
Selma!
İyi ki doğdun.
Kızım yapma. <laughs> Arkadaş.
Selma niye doğdun? Ben de seni tanımazdım.
<laughs> Çocuğum şunu küçük çocukları sevmiyor.
Hey hey.
Anne, pastamızı nasıl buldun söyle, ellerimizle yaptık.
Yaş pastası hem de.
Elinize sağlık. Gördüm ben pastayı buzdolabında.
Yoğurt dolu. Bunun tarifini özellikle sen vereceksin gene.
<laughs> Ama yapılışını hiç görmedim. Ya kendi başlarına sabahın köründe
Videomuza görürsün.
Maşallah benim kızlarıma.
kalkmışlar.
Maşallah maşallah.
Sabah kızım ben mumu üfürmeyeceğim.
Bir tane anne bizim için.
Bir tane doch
Hayır ama
Yok yok olmaz.
bizim için, biz istiyoruz.
Anne bizim için.
İyi hadi bir tane.
Babamla ikiniz üfürün.
Zwei, mach
Beni değil.
bari pembeyi yak.
beide.
Onu bırak dursun.
Mach beide einfach.
Elim kendime gidiyor maviye.
İkiniz de üfürün.
<clears throat> Dostlar ben normalde bu tip şeyleri sevmiyorum. Hani böyle kutlamaları falan.
Ya çocukları kırma diye hadi.
Evet anne.
Erimesin Selma,
Ne?
Bir konuşaydım, bir
pasta yiyeceğim.
İyi ki doğdun.
konuşması.
Dilek tuttu, kocasını istiyor.
Yok dilek falan tutmadım.
Anne kek popslarımı da güzel oldu bak.
<laughs> Yalan söylemeyeyim. Evet kızlar kek poplardan yapmışlar efendim. Bakın böyle.
Süper. Vallahi elinize sağlık kızlar.
Hazır falan değil. <laughs>
Anne
Hepsi kendimiz.
Keki pastayı falan kendi başlarına yaptılar. Evet ben son halini gördüm.
sabahtan kalktık arkadaşlar, o kadar yorulduk ki.
Hatta bizim Zeliha'ya falan haber ettim. Kızlar beni mutfağa sokmuyor. Kahvaltıyı bile yani odaya buraya hapsedildim. Kahvaltıda bile yoktum dostlar. Ama de gerçekten hani şöyle bir çiçek bana yeter.
Olsun değil mi?
Hani ne gerek ki? Sağ olun, Allah razı olsun. Güzel olmuş da ben sevmiyorum dostlar. Çocukları en başından belli yeter. Hani şunlar, ben çocuk değilim Ercan.
Olsun değil mi? Ya bir de olsun, şu kızlarım kızaysın.
Sevmiyorum ya. İşte bu da benim huyum.
Tamam bize yok.
Bu da benim karakterim. Ama elimize...
E o zaman doğmayacaktın Selma.
Baba.
Hay, o doğurmakla bunlara ne alakası var?
Babo.
Doğmayacaktın dedim.
Hani öyle doğmayınca...
Baba cın cın cın.
<laughs>
Ay Ercan'la yarışmayacağım.
Baba ich muss dein.
Çocuklarım emek vermiş.
Ellerine sağlık. Vallahi analarından görmedim ama bak kızlarımdan görüyorum arkadaşlar.
Zahmet etmişti. Komik değil, gülmedim.
Anne bize neler yaptı? Biz de anneme yapacağız tabii ki de.
Yani küçük değiliz, çocuk değiliz ama yavrular zahmet etmişler, emek vermişler.
Ama anne yaş pastayı çok güzel tutturdum bence.
Sen konuş.
Hadi
Sude'yle.
Eline sağlık.
keselim onu birazdan.
Bir tane kızım bir konuşayım la, konuşayım la, konuşayım.
Konuşayım hiç sus konuşmuyor ki.
Azıcık susun da.
Konuş tabii.
Azıcık araya girmesen konuşacağım. Azıcık yeme, 2 dakika bekle, yemek yedin.
Hı?
Aman Allah'ım. Çocuklarım Allah razı olsun. Rabbim hepinize sizler gibi hayırlı evlatlar nasip etsin. Rabbim sizin de evlatlarınızın aynısını siz göresiniz. Allah razı olsun.
Amin.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ne diyeyim? Mutlu oldum ama dediğim gibi ben çocuk değilim.
Abim de maalesef işte sana çok güzel bir hediyesi sonra gelecek.
Öyle mi? İyi sağ olsun.
Ay.
Düşünmesi gerek. Ercan ben öyle ağlayan duygusal bir kadın değilim.
Ay bir oldu, ne
Yapma ağzını.
Anne ama niye ağlamıyorsun ya, pasta yaptık.
olacak sanki?
Ha şimdi koca kızsın, kaç yaşındasın, yaş pasta
Hadi.
Allah.
yaptın diye hüngür hüngür ağlayayım mı kızım?
Ay. Hadi. Bitti mi?
Valla ben böyleyim, çocuğuma da olsa pataküte.
Pasta. Pasta hadi.
Hadi kes.
Aynısını söyler.
İçini gösterelim.
Hepsi orada anneciğim.
Ayakta.
Neyse.
Acıktım. Acıktın Selma.
Pastamızı keselim.
Hadi.
Madem şunun kenarına
Çay verin kızlar.
Dolu.
koyalım.
Hayır baba, bugün çay yok, bugün anneme hizmet var.
Bundan kahve var.
Şunu şöyle koy. Ver o altlığı da.
Kahve de. Arizona, Arizona.
Bakalım bakalım kızlar pastayı da zorla kestirecekler.
Evet, içini de göstererek.
Evet, içini de gösterelim arkadaşlara.
Dur bakalım. Şöyle şurada bismillah.
Çok büyük bir yapma ha.
Evet anne, çok az.
Az az ver, ben yemek yedim ya.
Vallahi canlar.
Şuradan böyle abi.
Dönder dönder kesimini göster.
Dur dur.
Alın.
Giyot doluymuş.
Ama üstünde Selma yazmıyor.
Evet, Giotto'lu.
Ay Ercan Allah aşkına sus.
Baba biz pastayı öyle abartmak istemedik. Sade ve öz olacak çünkü annem bir kadın.
Aa, çok güzel olmuş kızım. Vallahi çok güzel duruyor. Selma bir tadına bak.
Dur şöyle kızım.
Çok güzel durmuş.
İçinde ne var? Şokoladın mı var?
Kreması.
Kreması Giotto'nun şeyleri, parçalıkları fındıklı.
He. Bakın dostlar şöyle ışığa doğru tutayım.
Tamam.
Böyle bir pasta yapmış çocuklar.
Ellerine sağlık.
Böyle içi dışı fındıklı. Bir de tadına bakayım. Ben severim biliyorsunuz pasta türü şeyler.
İlk bir kere şey yapmıştık, Raffaello'lu, bu sefer Giotto'lu.
Bol fındıklı. Ben de fındığı severim.
<laughs>
Bu ağlar. Patlayacak bunu.
Nasıl?
Güzel mi anne? Kıvamı çok güzel değil mi?
Dur bir tane daha gideyim de.
Tamam. Alıyorum.
Ne? Neyi alıyor?
Seni. Seni. <laughs> Ay pasta güzel olmuş. Niye sen beni kandırıyorsun, giriş çekiyorum diye
Aynısı değil mi anne Giotto? Aynı sanki Giotto tadı işte. Çok güzel.
Tadı güzel. Tarif verdiyse kızlar alın, ben vlogu nasıl çektiler, nasıl yaptılar hiç bilmiyorum.
Evet. Sürpriz.
Sürprizmiş. Sürpriz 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 bitti.
Punkt aus.
Bir de bunları toplaması var. Onlar da bana kalacak galiba.
Anne onu sen yapacaksın.
Hayır, onu biz yaparız.
Biz Spaß.
Yaparlar. Sen bugün rahatsın, rahat.
Ben hep yaparım.
Bugün.
Hadi be.
Şimdi biz yürüyüşe çıkalım mı?
He.
Bütün işler bana kalıyor.
Doğum günü bebeğim. Sen bugün rahatsın.
He he öyle. Ama buna bakmayın. Evet gel Taha yanıma. Evet dostlar valla teşekkür ediyorum.
Gel Tuğçe.
Hediyeleri almışlar. Zaten Ercan'ın bana aldığı hediyeyi biliyorsunuz dostlar. Parfüm almıştı. Kızların aldığı parfüm.
İstiyorsan onu atabilirsin. O güzel parfüm. Bir kokla, çok güzel. Onu da göster. Kırmızısını.
Anne. Korktum. In der Ruhe. Warum kommen Vater?
Parfüm. Öbürleri de parfüm.
Evet ama bu çok güzel. Bir aç, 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 aç. Aç.
Allah aşkına yeme yeme.
Ama bu çikolata. Çikolata vardı üstünde. Bak anne çok güzel. Onu sen seveceksin.
Anne.
Nerede var?
Aa.
Aç.
Lan bir pastamı yedirmediniz ha.
Bir saattir bu kokunun arkasında hep dolaşıyordum.
Lan bunu da nasıl paketlemiş?
Bulabildim en sonunda ismini.
Böyle bir şey efendim.
Anneciğim kokla bir. Bak.
1 milyon aldık.
Parfüm işte.
Annesi niye sıkmıyor? Yoksa hepsi güzel şu anda.
<laughs> Parfüm işte diyor.
Kokla işte.
Kızım şimdi migrenime falan tetikler diye.
Yavaş. Çok az. Tamam abartma. Abartma anneciğim.
Tamam güzel.
Tamam, bu da güzel. Elinize sağlık.
Çok güzel değil mi?
Burada da makyaj malzemesi var.
Anne.
Hiç açmayacağım. Çünkü şeyin aldıklarında gördüm. Bu da parfüm dostlar. <laughs> Bunu da hiç açmayayım. Belki birilerine gider.
Şey set yaptı. Set.
Bir tane de Sudenaz yüzük almış. Böyle bir şey. Etiketini çıkardın mı?
Evet çıktı zaten güzel.
Böyle bir yüzük almış dostlar. Buna da teşekkür ederim.
Takarsa anne güzel.
Tuğçe.
Bakıyorum daha sağda solda bir şey çıkacak mı diye. Parfüm Ercan açma.
Bunlar açmayın da seneye bir daha veririk.
Ha ha.
Ha ha ha. İdare.
Çünkü hiç gerek yok. Belki birine lazım olur. Hazırda paketlemiş. Çünkü biliyorum ben onları gördüm.
Anne ben pastayı çok beğenmiş. <laughs>
İyi, afiyet olsun.
Baba pasta yarın götür.
Evet canlar.
Evet.
Teşekkür ederim. Şimdi yemeyeceğim. Hadi bakalım biz doğum günü kutlayalım. Bugün bizim doğum günümüzmüş. Vlogumuz da uzun sürmesin.
Arkadaşlar 25,
Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum yavrularıma.
vallahi 25 yaşıma girdim ha.
2 gündür böyle bir hummalı çalışmaları vardı.
İki gündür de siz de bizimle birliktesiniz.
Vallahi ben de merakla bekliyorum.
Belim ağrıdı.
Vlogun içini de bana izletmiyorlar. Kızım durdu kıyısından kulağından bakayım ne çektiniz ne yaptınız diyorum. Söylemiyorlar. Nasıl bir şeyler yaptılar. Şu buralara bunları nasıl getirdiler.
Halimiz
Ben de sizinle birlikte sürpriz bir şekilde vlog izleyeceğim.
Selma.
Efendim.
halimiz bile yoktu anne üstünü.
Kameranın karşısında ayıp oldu değil mi? Ben yemeği yemeyeyim daha.
Anne baksana halimiz bile yok.
Yemişim bitmiş daha neye ayıp olacak Ercan, sen de yiyorsun yiyorsun ayıp oldu diyor.
Ayıp oldu ama güzel olmuş kızlar. Vallahi pasta güzel olmuş kız, yemin ederim kız.
Ben ne yapıyorum?
Anne halimiz bile yok.
Afiyet olsun.
Baksana üstümüzü giymek için.
Hadi kahve yapalım.
Çocuklar yorulmuşlar valla. Diyorum ya sabahın köründe mikser sesi geliyor. Ben anladım, ses etmedim. Bir de kapıları kilitliyorlar görmeyeyim diye.
Selma nerede?
Bunu da gece yaptılar.
Ay Tuğçe işte.
Gece gene bakmadım ben ama buzdolabında tabii ister istemez yemek falan yapar. Buzdolabında açtığımda gördüm.
Gör. Sürpriz dediğim bu Selma.
Gerçekten sürpriz dediğim gibi ama hediyeleri Talha resmini çekmiş bana göndermişti.
Tuğçe ayrı Kühlschrank alalım.
Anne bunu mu istiyorsun, bunu mu istiyorsun yavrum, gerek yok dedim. Ne aldıklarını bildiğim için o yüzden paketlerimi açmıyorum. Hay, hazır paketlemiş dedim. İzine falan gidersem öyle vereyim. Şimdi ne yırtacağım ne edeceksin. O yüzden de ne olduklarını bildiğim için açmayacağım.
Balonlar da dursun patlayana kadar.
Pasta eridi pasta.
Anne.
Pasta da çok güzel olmuş.
Çiçek.
Yavruların ellerine sağlık, emeklerine sağlık.
Evet arkadaşlar.
Ercan Bey'in biliyorsunuz izlediğiniz vlogumda çiçeği görmüştünüz. O yüzden bahsetmeyeceğim.
Laleleri kızlar almıştı. Kahvaltıda hazırlamışlardı. Balonları Talha Bey almış. O üflemiş. Ondan sonra böyle canlar. Hadi bakalım. Biz artık burada kapatalım.
Evet arkadaşlar.
Emeğinize sağlık yavrular. Allah sizin de evlatlarınızdan aynısını size göstersin diyelim. Ve bizim inşallah vlogumuzu böyle, ben sevmiyorum bunları da çocuklarımın hatırına ses etmiyorum. Ne diyeyim canlar, umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. İnşallah sizin evlatlarınız da daha güzellerini sizlere yapar.
Parti istiyor da her yer kapalı, yasak.
<laughs> Yok efendim, öyle bir şeyler de.
Doğum